Odaya girdi. Mehmet Geçgel'in özel haberini ekranlarınıza taşıyoruz.
الله ينتقم منهم لأنه أخوه جريء.
Kalbime ateş düştü. Beni çocuklarımdan mahrum edenler evlatlarından mahrum kalsın.
Hastaneler kuşatılıyor, hastaları taşıyan ambulanslara zorluk çıkarılıyor. Hatta sağlık ekibinin hastanelere ulaşmasına bile engel olunuyor.
İsrail askerleri soğukkanlı bir şekilde yeğenlerimi katletti.
Gazze'de katliamını sürdüren İsrail ordusu Batı Şeria'da bulunan İbn Sina Hastanesi'ne baskın düzenledi. Doktor ve hasta kılığında binaya giren İsrail askerlerinin hedefinde üç yüz yetmiş altı nolu oda vardı. A Haber ekibi işte o hastaneye giderek üç Filistinlinin katledildiği odayı görüntüledi.
Adeta bir terörist gibi hareket eden İsrail askerleri acil servis koridorundan geçtikten sonra üçüncü kata çıktı. Burada hedeflerinde bir kişi vardı. İşte burada bankoda bulunan görevlilere önce onu sordular. Bankodakiler onlara yardımcı olmadı. Ardından da odayı öğrendiler. üç yüz yetmiş altı numaralı odaya girdiklerinde ise içeride üç kişi vardı. İkisi kardeş, üç kişi İsrail askerleri tarafından işte bu odada katledildi.
Sivil ve sağlık elemanı giyimindeydiler. Şu an bulunduğumuz sağlık katına saldırdılar. Sonra içinde bulunduğumuz odaya girdiler ve burada bulunan üç genci öldürdüler. Gençlerden biri Ekim'den bu yana hastanemizde tedavi görüyordu.
Basil Eymen El Gavazi yirmi beş Ekim'den beri hastanede tedavi görüyordu. Saldırıda yanında refakatçi olarak kardeşiyle birlikte hayatını kaybetti.
Şehitlerden ikisi benim çocuğum. Büyükleri hastanede tedavi ediliyordu. Çok merhametliydi. Ben saat dokuz buçuğa kadar yanındaydım. Sonra ayrıldım. Sabah on buçukta uyandım. Sonra özel ekip geldi ve olanları öğrendim. Gittiler annem.
Soğukkanlı bir şekilde odada tedavi gören Basil, kardeşi Muhammed ve arkadaşını öldürdüler. Gazze'de hastanelerin nasıl bombalandığını, şehit cesetlerin nasıl üst üste yığıldığını gördük. Bu katil işgal gücü biz kanunların ve hukukun tanıdığı şekilde hareket ediyoruz diyor. Ancak bu göründüğü gibi tamamen yalan.
İsrail askerlerinin hastane baskınında katlettiği üç genç toprağa verildi. Gençlerin evinde ise acı ve gözyaşı hakimdi.
Filistinli kardeşlerden geriye fotoğraflar ve gözü yaşlı anneleri kaldı.
Çok değerliydin, gittin annem. Kalbime ateş düştü, hayatıma ateş kattın. Bu büyük oğlum, ona kız bakıyordum, evlenecekti. Ama gitti, gitti. Beni çocuklarımdan mahrum edenler evlatlarından mahrum kalsın. Kalbim, ruhum, canlarım benim. Bana sabret diyorlar. Ya Rabbim, nasıl sabredeceğim? Onlar çok değerliydi. Gözlerimin nuruydu. Canlarım benim.
Hastaneler kuşatılıyor, hastaları taşıyan ambulanslara zorluk çıkarılıyor, hatta sağlık ekibinin hastanelere ulaşmasına bile engel olunuyor. Tabii bu tür eylemlere karşı dünyadan bir tepki olmayınca durum şimdi hastaneye kadar girip yaralıları katletmeye kadar vardı.
Bu eylem, işgal güçlerinin kahraman halkımıza karşı giriştiği bir dizi Nazileri çağrıştıran katliamlardan sadece biri. Aynı zamanda Siyonist zihniyetin de bir göstergesidir.